İyi ki geldik Baran. Bu evi görmek bile bana çok iyi hissettirdi.
Güzel mi oradan öyle seyretmek?
Oldukça hoş bir manzara. Buradaki günlerimizi düşünüyorum da mutluydun. Konaktakinden çok başkaydın yani.
Sadece burada olduğum için değildi. Mutluydum. Çünkü sen de yanımdaydın.
Hava iyice kararsın. Yakında oğlumuza kavuşacağız.
Bunlar baş başa son filmlerimiz.
Annesi kalkacak, mecbur.
Ben mi? Film izlerken babası kalksın. Hele ki romantik komedi ise hiç benden bekleme.
İkimiz de dünyanın en mutlu anne babası olacağız.
Dünyanın en mutlu anne ve babasına güzel bir hediye verme zamanı.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.